Arkadaşlar tüm şehir dışarıda. Yani bu sokağa çıkma yasağı bu saatte ilan edilirse ben dahil herkes ihtiyaçlarını karşılamak için sokağa çıkmış. Ve 24 saat açık olan market kapalıydı. Neden kapalı bilmiyorum ama yürüyerek çıkan, arabayla çıkan herkes dışarıda. Yani şu anda yapılan aslında çok büyük bir yanlış. Sokağa çıkma yasağı ilan edilecekse bari gece 12'den sonra ilan edilseydi. Bakın herkes maskesiz, herkes dışarıda. Herkes kapalı alanlarda. Bu hiç iyi olmadı. Allah sonumuzu hayretsin. Devletin bunu gece 12'de bu saatten sonra sokağa çıkma yasağı var diye ilan etmesi gerekirdi. Çok erken ilan ettiler. Milleti paniğe sürüklediler. En azından Diyarbakır'da durum bu. Keşke daha dikkatli olunsaydı bu konuda. Benim maskem, eldivenim var ama gördüğünüz gibi insanlar dışarıda maskesiz, eldivensiz. Gece saat 10.30. Bu saatte millet telaş etti, dışarı çıktı. Yarın ne olacak kimse bilmiyor. Marketler açık olacak mı? <clears throat> Ben market alışverişi için çıktım ama bir sürü insan çay, sigara, şeker stoklamaya çıkmış galiba. Allah cümlemize yardım etsin. Baksanıza şunlara. Bütün insanlar dışarıda. Keşke aklı selim bir karar alınsaydı da bu daha geç söylenseydi. Herkes kendini sokağa atmış bir ihtiyacını gidermek için ve açık olan hiçbir yer yok. Dediğim gibi 24 saat açık bir marketimiz vardı. Daha doğrusu AVM diye geçen bir yer. O da kapatmış. Gelen boş dönüyor. Fırınlar, daha doğrusu un satan bir yer. Gördüğünüz gibi ambulans dışarıda. O da neye gitmiş, nasıl gidecek o da meçhul. Bütün halk dışarıda, sokaklarda. Keşke ne yapacaklarını önceden bildirseler de millet de ona göre adım atsa. Şu anda herkesin aklında tek bir soru var. Ne yapacağız?
İnsanları paniğe sürüklediler. Kapalı ortamda şu anda bir insan eğer virüslü ise çıkınca 500 kişiye bulaştırdı. Günlerdir belki evinden çıkmayan insanlar şu an dışarıda. Herkes sokakta. Evde kal Türkiye. Sadece sözle olmuyor. Bunu sağlamak için imkanları vermek lazım. Saat 9'da dışarı çıkma yasağını ilan edersen milleti paniğe sürüklersin. Millet de böyle sokaklara dökülür. Başka bir AVM'ye gideceğim. 24 saat açıktı o da. Bakalım açık mı? Bakalım benden başka bu paniği yaşayan, daha doğrusu gördüğümüz kadarıyla herkes bu paniği yaşıyor da. Benim gibi orayı bilip de oraya gelen insanlar var mı?